Kabir ve türbelere adak yapılmaz. Adak ne yapılır? Ee, Rabbimize adanır. Yani adak da nedir? Ee, aslında üzerimizde elzem olmayan, vacip olmayan, zorunlu olmadığımız bir ibadeti yapmaya ne yaparız? Kendimize söz veririz. Ha bunu şartlı yaparız, şartsız yaparız. Peki bunu ben nereye adıyorum? Örneğin filanca yerdeki türbeye atıyorum. Hayır, Allah'a adıyoruz biz.
Evet.
Allah'a adıyoruz. Türbede adamak şöyle olabilir belki. Türbede kesilsin de oradaki fakir fukaraya, orayı ziyaret edenler mağdur muhtaçlara verilsin diye belki niyet odur diye düşünüyorum. Olaya iyi niyetle bakmak lazım. Böyle bile olsa e, biz ne yapacağız? Adakta asıl olan şey yer, mekan, zaman değil. Aslında adak, böyle bir adak varsa, bir söz varsa bu sözü herhangi bir yerde, yani zaman ve mekanla kayıt etmeksizin, velev ki şart koşulan yer belli bir yer, özel bir mahal, mekan olsa da illa orada o işi gerçekleştirmek zorunda değiliz. Her ne kadar adama şeklimiz yanlış olsa da bu adakta biz neyi esas alırız? Meşru çerçeveye, zemine çekerek eyvallah kişi ne yapmış? Şartlı veya şartsız veya mutlak veya mukayyet bir adakta bulunduysa kişi ne yapar? Bir söz vermiştir. Bu sözünü meşru zeminde, meşru bir mekan ve mahalde ne yapmalıdır? Yerine getirmelidir ve fakirlere dağıtmalıdır.